Merhaba. Bugün masamızda evrene bakışımızı, hatta zaman algımızı bile kökünden değiştiren bir metin var. Stephen Hawking'in Zamanın Kısa Tarihi.
Evet, görevimiz de basit gibi duruyor ama aslında baş döndürücü sorulara dalmak.
Aynen öyle. Evren nereden geldi? Bir başlangıcı var mıydı?
Varsa ondan önce ne vardı? Bu e, devasa sorulara Hawking'in nasıl yaklaştığına bakacağız.
Hawking de işe harika bir hikayeyle başlıyor. Düşünsenize, ünlü bir bilim insanı, belki Bertrand Russell bir konferans veriyor.
Galaksileri, gezegenleri falan anlatıyor.
Sunum bitiyor ve salonun arkasından yaşlı bir hanımefendi ayağa kalkıp diyor ki, bunların hepsi palavra, dünya dev bir kaplumbağanın sırtında duran düz bir tepsidir.
Klasik hikaye.
Bilim insanı da tebessümle soruyor. Peki o kaplumbağa neyin üzerinde duruyor?
Kadının cevabı da hazır. Zeki çocuksun ama oradan aşağısı hep kaplumbağa.
Sonsuz kaplumbağa.
İşte bu hikaye, bugün yapacağımız yolculuğun mükemmel bir özeti.
Nasıl yani?
İnsanlığın evreni anlama çabası tam olarak bu. Sonsuz kaplumbağa gibi mitlerden, yani mitolojik açıklamalardan, gözleme ve matematiğe dayalı modellere geçiş.
Anladım. İşte biz de bugün o evrimi Antik Yunan'dan alıp Einstein ve Hawking'e getireceğiz.
Aynen öyle, adım adım.
Peki bu bilimsel macera tam olarak nerede başladı? Yani kaplumbağaları ne zaman bir kenara bırakıp gökyüzüne daha ciddi bakmaya başladık? Metin bizi milattan önce üç yüz kırka Aristo'ya götürüyor.
Evet, tam oraya. Aristo o dönem için devrim gibi bir iddiayı kanıtlamaya çalışıyordu. Dünya düz değil, küresel.
Ve bunu da çok zekice gözlemlerle yapmış.
Hem de nasıl? Birincisi, ay tutulmalarını izlemiş, dünyanın ayın üzerine düşen gölgesinin hani her zaman dairesel olduğunu fark etmiş.
Eğer dünya düz bir disk olsaydı, o gölge bazen elips gibi olurdu.
Kesinlikle. İkinci kanıtı da gezginlerden gelmiş, Mısır'a gidenler kutup yıldızını Yunanistan'a göre ufka daha yakın görüyorlarmış.
Bu da ancak yuvarlak bir yüzeyde hareket edince mümkün olan bir şey.
Tam olarak bu. Çok basit gözlemlerle devasa bir sonuç.
Ama Aristo'nun da yanıldığı çok büyük bir konu vardı, değil mi? Şekli doğru anladı ama evrendeki yerini tamamen yanlış anladı.
Maalesef o da herkes gibi dünyanın evrenin merkezi olduğunu düşünüyordu. Güneş, ay, gezegenler hepsi bizim etrafımızda dönüyor sanıyordu.
Kusursuz daireler çizerek.
Evet, o kusursuz daire takıntısı. Bu fikir de sonra Batlamyus tarafından detaylı bir modele dönüştürüldü ve bu dünya merkezli evren anlayışı e, neredeyse bin beş yüz yıl boyunca hiç sorgulanmadı.
O meşhur şemayı hatırlıyorum kaynaktan. Merkezde dünya, etrafında iç içe geçmiş küreler.
Aynen öyle.
Kilise de bu modeli çok sevmiş sanırım. Çünkü en dıştaki yıldızlar küresinin ötesinde cennet ve cehennem için bolca yer bırakıyordu.
Tabii. Düzenli, hiyerarşik bir evren.
Ama modelin matematiği bir türlü tutmuyordu.
Evet, o gezegenlerin geri gitme hareketini açıklamak için yörüngelerin üzerine bir de minik çemberler falan eklemiş. Çok karmaşık bir hal almış.
O kadar yama yapmış ki modelin en büyük açığı ay konusunda ortaya çıkmış. Modelin çalışması için ayın dünyaya olan mesafesinin bazen yarıya inmesi gerekiyordu.
E bu doğru olsaydı ayın gökyüzünde bazen iki kat daha büyük görünmesi gerekirdi.
Aynen, kimse de böyle bir şey görmemişti. Model bariz bir şekilde yanlıştı ama kimse alternatif düşünmeye cesaret edemiyordu.
Peki on beş yüz yıl sonra bu duvara ilk çatlağı kim attı? Kim çıktı da arkadaşlar belki de biz evrenin merkezi değilizdir dedi.
O cesareti gösteren kişi bin beş yüz on dörtte Polonyalı bir papaz Nicolaus Copernicus.
O ne önerdi?
Çok daha basit, çok daha zarif bir fikir. Merkezi dünyadan alıp güneşe koyalım, dünya da diğer gezegenler gibi güneşin etrafında dönsün.
Fikir o kadar radikaldi ki ciddiye alınması bir asır falan sürmüş.
Evet, ta ki sahneye iki dev isim çıkana kadar. Johannes Kepler ve Galileo Galilei.
Kopernikus'un modeli de tam mükemmel değildi sanırım, değil mi? O da kusursuz daireler varsayımına takılmış.
Kesinlikle, tahminleri hala biraz şaşıyordu. İşte o anahtarı Kepler buldu.
Elipsler.
Tam üstüne bastın. Kepler iki bin yıllık kusursuz daireler takıntısını bir kenara atıp acı gerçeği kabul etti. Gezegenler daire değil, elips şeklinde yörüngeler izliyordu.
Bu küçük değişiklikle bütün hesaplar yerine oturdu.
Mükemmel bir şekilde. Ama asıl öldürücü darbe, yani dünya merkezli modelin tabutuna son çiviyi çakan kişi bin altı yüz dokuzda Galileo oldu.
Teleskopla.
Aynen öyle. Yeni icat edilmiş teleskobu alıp Jüpiter'e çevirdi ve etrafında dönen küçük uydular gördü.
Bu kanıtın ta kendisiydi.
Evet, evrendeki her şey dünyanın etrafında dönmek zorunda değildi. İşte bu gözlem eski evren modelini resmen yıktı.
Tamam, bu isimler gezegenlerin nasıl hareket ettiğini çözdüler. Elips yörüngeler güneşin etrafında. Peki ama neden böyle hareket ediyorlardı?
O görünmez güç neydi?
Evet, gezegenleri o yörüngelerde tutan şey neydi?
İşte bu neden sorusunun cevabı belki de tüm zamanların en büyük bilimsel metni olan Sir Isaac Newton'un bin altı yüz seksen yedi tarihli Principia Mathematica'sından geldi.
Evrensel kütle çekim yasası.
Aynen. Basitçe evrendeki her cisim diğer her cismi kütlesiyle orantılı bir kuvvetle kendine çeker. Bu yasa gezegenlerin neden eliptik yörüngelerde döndüğünü kusursuzca açıklıyordu.
Evren artık dev bir saat mekanizması gibiydi. Kuralları belli ve öngörülebilir.
Evet ama O meşhur elma hikayesi biraz abartıymış.
Öyle mi? Kafasına düşmemiş mi?
Yok, Newton'un kendisi sadece bir elmanın düşüşünün ona yer çekimi fikrini ilham ettiğini söylemiş. Ama Newton'un bu mükemmel saat gibi işleyen evren modelinin içinde dev bir bomba saklıydı.
Nasıl bir bomba?
Kendi yasaları evrenin var olmaması gerektiğini ima ediyordu.
Bir dakika. Bu nasıl olabilir? Her şeyi açıklayan yasa evrenin var olmaması gerektiğini mi söylüyordu?
Tam olarak öyle. Şöyle düşün, eğer evrendeki her yıldız diğer her yıldızı kendine doğru çekiyorsa,
Milyarlarca yıl içinde her şeyin birbiri üzerine çökmesi gerekirdi.
evet, tek bir devasa kütle haline gelmesi lazımdı. Newton'un yasalarına göre evren statik, yani durağan kalamazdı. Çoktan kendi içine çökmüş olmalıydı.
Bu iki yüz yıl boyunca fiziğin en büyük açmazı olarak kalmış.
Aynen. En iyi fizik yasalarımıza göre içinde yaşadığımız evren aslında var olmamalıydı.
Peki fizik bu köşeden nasıl çıktı?
Bu köşeden çıkmak için İsviçre'deki bir patent ofisinde çalışan genç bir adamın, Albert Einstein'ın oyunun bütün kurallarını baştan yazması gerekti.
O sadece Newton'u biraz değiştirmedi yani.
Hayır, hayır. Uzay ve zamanın kendisinin sandığımız şey olmadığını söyledi. bin dokuz yüz on beşteki genel görelilik kuramına göre uzay ve zaman, evrendeki madde ve enerji tarafından bükülebilen, esneyebilen dinamik bir yapıydı.
Uzay boş bir sahne değil, olayların bizzat içinde yer alan bir aktör gibi. Kütle etrafındaki uzay zaman dokusunu büküyor.
Ve gezegenler de aslında bu bükülmüş yollarda ilerliyor. Bu fikir Newton'un o içe çökme sorununu çözüyordu.
Nasıl?
Çünkü eğer uzay zaman dinamikse statik olmak zorunda değildi. Ya genişliyor ya da büzülüyor olabilirdi.
Ve cevap bin dokuz yüz yirmi dokuzda Edwin Hubble'dan geldi.
Kesinlikle. Hubble teleskobuyla hangi yöne bakarsa baksın uzak galaksilerin bizden hızla uzaklaştığını gördü. Hatta bir galaksi ne kadar uzaktaysa o kadar hızlı uzaklaşıyordu.
Kanıt ortadaydı. Evren genişliyordu.
Hem de nasıl?
Bir saniye. Bu her şeyi değiştirir. Eğer bugün her şey birbirinden uzaklaşıyorsa, zamanı geriye sardığımızda,
Her şeyin birbirine daha yakın olması gerekir.
çok çok geriye gidersek de her şeyin tek bir noktada toplanmış olması gerekmez mi?
İşte tam olarak bu. Az önce büyük patlama teorisinin temel mantığını özetledin.
Vay canına!
Bu keşif, evrenin başlangıcı sorusunu felsefenin ve dinin alanından çıkarıp, test edilebilir bilimin tam merkezine yerleştirdi. Ve bu zaman kavramını da sonsuza dek değiştirdi.
Yani evrenden önce diye bir kavram yok, çünkü zamanın akacağı bir evren yoktu.
Aynen öyle. Aziz Augustin'in yüzyıllar önce sorduğu gibi, Tanrı evreni yaratmadan önce ne yapıyordu? Cevap, hiçbir şey. Çünkü zamanın kendisi de evrenle birlikte başladı.
Peki bu inanılmaz hikayenin, yani evrenin yaklaşık on beş milyar yıl önce aşırı sıcak ve yoğun tek bir noktadan başladığı fikrinin somut bir kanıtı var mıydı?
Yıllarca sadece bir teori olarak görüldü ama kanıt bin dokuz yüz altmış beşte tamamen tesadüfen bulundu.
O iki radyo astronomu, değil mi? Penzias ve Wilson.
Evet, antenleriyle çalışırken her yönden gelen bir türlü kurtulamadıkları gizemli bir parazit fark ettiler. Önce ekipman arızası sandılar, sonra...
Antene yuva yapmış güvercinlerin pisliğinden şüphelendiler. Bu hikayeye bayılıyorum.
<laughs> Aynen, hatta güvercinleri yakalayıp başka yere göndermişler ama parazit gitmemiş.
Nobel ödüllü keşfin arkasında bu mu var yani?
Sonunda anlaşıldı ki bu sinyal ne dünyadan ne de galaksimizden geliyordu. Bu, evrenin her yerini dolduran büyük patlamanın ilk anlarındaki o korkunç sıcaklıktan arta kalan ışımanın ta kendisiydi.
Kozmik mikrodalga artalan ışıması.
Büyük patlamanın fosil sesiydi adeta. Bu keşif onlara Nobel ödülü kazandırdı ve büyük patlama teorisini bilim dünyasının zirvesine taşıdı.
Evrenin en büyük ölçeğinden, yani başlangıcından, şimdi de içindeki en tuhaf nesnelere inelim. Kara delikler. Bu fikir de epey eskiymiş.
Evet, bin yedi yüz seksen üçe John Michell'e kadar gidiyor. Newton'un teorilerine dayanarak o kadar yoğun bir yıldız olmalı ki ışık bile kaçamaz diye düşünmüş.
O zamanlar karanlık yıldız diyorlarmış.
Aynen. Einstein'ın genel göreliliği ise bu fikri bir adım öteye taşıyıp kara deliklerin varlığını öngördü. Bir kara deliğin sınırı, yani olay ufku, geri dönüşü olmayan noktadır.
O çizgiyi bir kez geçtin mi bitti.
İster bir astronot ol, ister bir ışık fotonu, merkezdeki sonsuz yoğunluktaki tekilliğe doğru çekilmen kaçınılmazdır. O astronot için zamanın sonu gelmiş demektir.
Yani kara delik, evrenin nihai tek yönlü sokağı. Girmek serbest, çıkmak imkansız. Hikaye burada bitiyor, değil mi?
Herkes öyle sanıyordu. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş dörtte Stephen Hawking bu devasa kütlelerin dünyasıyla, yani genel görelilikle atom altı parçacıkların tuhaf dünyasını, kuantum mekaniğini birleştirene kadar.
Ve bulduğu sonuç herkesi şoke etti.
Tamamen. Kara delikler o kadar da kara değildi, hatta hiç de kalıcı değillerdi.
Nasıl yani? Hiçbir şeyin kaçamadığı bir yerden bir şey mi çıkıyordu? Bu nasıl mümkün olabilir?
İşte Hawking'in dehası burada devreye giriyor. Kuantum mekaniğinin belirsizlik ilkesine göre boş uzay aslında boş değildir. Sürekli olarak, anlık olarak ortaya çıkan ve birbirini yok eden sanal parçacık karşı parçacık çiftleriyle doludur.
Tamam.
Hawking de şunu düşündü. Bu olay bir kara deliğin olay ufkunun tam kenarında olursa ne olur?
Bazen bu çiftlerden biri, örneğin karşı parçacık, kara deliğin içine düşerken
Diğeri tam o anda kaçmayı başarabilir.
ve dışarıdan bakan biri için kara delikten bir parçacık fırlamış gibi mi görünüyor?
Tam olarak öyle. Bu kaçan parçacıklar Hawking ışıması olarak bilinir.
Bu ışıma da enerjisini doğrudan kara deliğin kütlesinden çalar. Yani bu süreç kara deliğin çok ama çok yavaş bir şekilde kütle kaybetmesine, yani buharlaşmasına neden oluyor.
Ve milyarlarca, trilyonlarca yıl sonra tamamen yok olmasına.
Evet, bu genel görelilik ile kuantum mekaniğinin ilk başarılı birleşimiydi ve fizikte bir devrimdi.
Hawking'in bu konuda kendine ne kadar güvensiz olduğunu gösteren o meşhur bahsi de okudum. Fizikçi Kip Thorne'le Cygnus X bir adlı bir gök cismi üzerine bahse girmiş.
Ve kara delik olmadığına dair bahse girmiş, kendi teorisinin dayandığı nesnenin varlığına karşı.
İnanılmaz bir mantık.
Mantığı şuydu, yıllarımı kara delikler üzerine çalışarak harcadım. Eğer kara deliklerin var olmadığı ortaya çıkarsa bütün emeğim boşa gidecek. En azından bu bahsi kazanarak bir teselli ikramiyesi alırım.
O teselli ikramiyesini de biliyorum, bir yıllık Penthouse dergisi aboneliğiymiş.
<laughs> Bir fizikçinin nihai risk yönetimi stratejisi. Ama bugün Cygnus X birin bir kara delik olduğundan neredeyse eminiz, değil mi?
Evet, kanıtlar yüzde doksan beşin üzerinde, yani bahsi kaybetti.
Bahsi kaybetti ama karşılığında teorisi doğrulandı. Sanırım bu değiş tokuştan memnundur.
Kesinlikle. Ve bu bizi fiziğin nihai hedefine getiriyor, her şeyin teorisi.
Evet, elimizde iki tane muhteşem teori var. Çok büyükleri açıklayan genel görelilik ve çok küçükleri açıklayan kuantum mekaniği.
Sorun ne? Neden ikisini birleştiremiyoruz?
Sorun şu ki bu iki teori temelden farklı diller konuşuyor ve birbirleriyle çelişiyor. Normalde bu bir problem değil. Ya çok büyük şeylerle ilgileniriz ya da çok küçük şeylerle ilgileniriz.
Ama iki yer var ki orada ikisine de ihtiyacımız var.
Aynen öyle. Büyük patlamanın ilk anı ve bir kara deliğin merkezi. Bu noktalarda iki teoriyi de kullanmaya çalıştığımızda denklemler anlamsız sonuçlar veriyor, çöküyorlar.
Peki bu birleşik teoriyi bulma yolunda umut vaat eden adaylar var mı? Metin sicim teorisinden bahsediyor. Bu nedir tam olarak?
Sicim teorisi radikal bir fikir öneriyor. Diyor ki, evrenin temel yapı taşları elektron veya kuark gibi noktasal parçacıklar değil.
Titreşen tek boyutlu sonsuz ince sicimler, keman teli gibi.
Tam olarak. Fikrin güzelliği de burada. Bir keman telinin farklı titreşerek farklı notalar üretmesi gibi, bu temel sicimin de farklı şekillerde titreşerek bize bir elektron, bir foton veya bir kuark gibi görünmesi.
Yani evrendeki tüm o karmaşık parçacık çeşitliliği tek bir temel varlığın farklı titreşimleri.
Her şeyin tek bir zarif kaynaktan geldiği fikri bu.
Bu gerçekten çok zarif bir fikir.
Peki diyelim ki bulduk. Yarın birisi çıktı ve her şeyin teorisinin denklemini bir peçeteye yazdı. Bu her şeyin sonu mu demek?
İşte Hawking kitabını tam bu can alıcı soruyla bitiriyor. Böyle bir teori neden var olmalı? Einstein'ın sorduğu gibi. Tanrı evreni yaratırken ne kadar seçeneği vardı?
Hawking'in kendi önerisi olan sınırsızlık koşulu doğruysa cevap hiç seçeneği yoktu olabilirmiş.
Belki de bizim gibi varlıkların ortaya çıkmasına olanak tanıyan, matematiksel olarak tutarlı tek bir evren modeli vardır.
Ama metnin sonundaki en çarpıcı kısım bu bile değil. Hawking diyor ki, eksiksiz bir birleşik kuram bulsak bile bu sonuçta bir dizi kural ve denklemden ibarettir.
Peki bu denklemlere hayat ateşini üfleyen, onlara betimleyecekleri bir evren yaratan şey nedir?
Evren neden var olma zahmetine giriyor?
İşte bu soruyla kalıyoruz.
Ve işte buradayız. Dev kaplumbağaların sırtındaki düz bir tapsiden, başlangıcı olmayan, sonlu ama sınırsız, kuantum köpüklerinden oluşan bir evrene uzanan inanılmaz bir yolculuk.
Hawking'in en büyük mirası belki de bu akıl almaz fikirleri sadece fizikçilerin değil, hepimizin düşünce dünyasına sokmuş olmasıydı.
Kesinlikle. Bu inceleme bize şunu gösteriyor. Bilim sadece ne sorusuna cevap vermekle kalmıyor.
Bizi daha derin neden sorularını sormaya itiyor. Neden bu yasalar var da başkaları yok? Neden hiçlik yerine bir evren var?
Bunlar artık sadece filozofların değil, hepimizin sorabileceği sorular.
Evet.
Hawking'in metinden alınan şu son sözleriyle seni baş başa bırakalım. Üzerine düşünmek için gerçekten kışkırtıcı bir final. Günün birinde eksiksiz bir birleşik kuram bulursak, bu yalnızca birkaç bilimci tarafından değil, genelinde herkes tarafından anlaşılabilir olmalı.
İşte o zaman biz hepimiz, filozoflar, bilimciler ve sıradan insanlar, biz ve evren niçin varız sorusunu tartışabileceğiz.
Ve eğer bu sorunun cevabını bulursak, bu insan aklının nihai zaferi olacaktır.
Çünkü o zaman Tanrı'nın aklını anlamış olacağız.